Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Kanalımda anlattığım hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin'le başlayacağız. Güzel bir Metaverse projesini sizler için derleyip toparladım arkadaşlar. Sizler için nedir, ne değildir, neden yükseliyor, bu ara çok hareketli. Sürpriz olsun. Birazdan ona değineceğim. Şimdi Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de yatay süreç devam edecek arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı 42-44 arası gidiş gelişler olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bugün FED tutanakları yayınlanacak biliyorsunuz. Dünden önceki gün FED toplantısı olmuştu ancak bugüne ertelendi. Bugün ayın 16'sı. Bugün o tutanaklar yayınlandıktan sonra arkadaşlar gidişatımızı daha net göreceğiz diye düşünüyorum ben. Özellikle oradan gelecek haberler, Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimler Bitcoin'de yönü bize tayin edecektir. Çok fazla teknik analiz ciddi anlamda işlemiyor ama şuradaki hareketin aynısını yapmaya devam ediyor. Bir önceki koşuda işte ne zaman koşuya başlamıştık arkadaşlar? İşte Ağustos'la beraber bu şekilde bir koşuya başladık. Tekrar bir düzeltme, sonrasında Ekim'de de güzel bir rally yaşadık arkadaşlar. Buradaki hareketin başlangıçlarını yapıyor. Çok zor bir piyasa değil. Biraz sakin olmak gerekiyor. Elimizde nakitimizin olması gerekiyor ki bu hamleleri yapabilelim. Fırsat kaçmaz. Yükselişlerde korkmayın arkadaşlar. Düşüşlerde de korkmayın. Fırsat bitmez bu oyunda. Ya ben en çok parayı mesela Metaverse projelerinden şuralarda kazandım. Yani tamam şuralarda değil, belki tepeden girsek zararda olurduk ama şuralarda güzel bir yatay takıldığı zaman, değil mi? Sonrasında bir yükseliş yaptı. Sonra işte tekrar şurada bir yatay takıldı. Sonrasında arkadaşlar buradan çöküş başladı. Çöküşün başladığı sıralar bile şuralarda işte 56.000 dolarlarında tekrar çok güzel pumplar yaşandı altcoin'lerde. O yüzden arkadaşlar fırsat bitmez. Dün güzel bir yükseliş oldu. Sabahtan bir vur kaç yapmak istiyordum ama dediğim gibi arkadaşlar FED tutanaklarını görmemiz gerekiyor. Şu an çok kritik. Şu an inanılmaz bir şekilde içeriye alabilirler sizi. O yüzden dikkat edin. Hani dandun diye bir şekilde kesinlikle girmeyin. Biraz bekleyin. Bugün FED tutanaklarından sonra eğer olumlu haberler gelirse yarından itibaren güzel bir yükseliş başlayacağını düşünüyorum ben. Buradaki yataylığın da, şuradaki yataylığın da bunun gibi çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Şu an şu evrede olduğumuzu düşünüyorum. Buradan itibaren de yükselişe yavaş yavaş bir aşağı bir yukarı şeklinde yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Sonrasında yukarıya ani bir hareket de gelecektir. Özellikle Nisan ayında güzel bir rally bekliyorum. Ve tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar anlattıklarım. Şimdi <clears throat> değineceğimiz Metaverse projesine geçeceğim arkadaşlar.
Gala Token. Yorumlarda çok bahsettiniz. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, yorumlarınızı mutlaka belirtin. Arasından Gala'yı seçtim. Gala'yı değineceğim. Gala'yı birazcık daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Nedir bu Gala? Neden sürekli yükseliyor? Daha doğrusu sürekli yükselmiyor da hani çok iyi tepkiler verebiliyor yukarıya doğru. Özellikle piyasaya para girdiği zaman. Şimdi Gala Token'ı inceleyelim arkadaşlar. Gala Token nedir? Öncelikle onunla başlayalım. Gala Games oyunlardaki kontrolü kullanıcılara vererek oyun sektörünü dönüştürmeyi hedefliyor. Gala Games ana hedefini kullanıcıların gerçekten oynamak isteyeceği blockchain oyunlarını üretmek şeklinde belirlemiştir. Proje oyuncuların oyun içi varlıklar için yüzlerce dolar harcadıkları yapıları ve harcadıkları sayısız saat sonunda kazandıkları oyun içi özelliklerin sadece bir tıklamayla ellerinden alınabileceği gerçeğini değiştirmek istiyor. Kullanıcılara blockchain teknolojisinin yardımıyla oyunların ve oyun içi varlıkların kontrolünü vererek yaratıcı düşüncenin yeniden sektöre hakim olmasını hedefliyor. Şimdi Gala Token'ın arzına bakalım. Maksimum arzı belirtilmemiş. Toplam arzı 35 milyar civarında. Piyasada 50. sırada. Bu çok güzel. 442.412 izleme listesi mevcut. Bu biliyorsunuz arkadaşlar Raka'da neredeyse 16-18 milyon civarında. O yüzden Raka'ya da tekrardan değineceğim arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Onu da ayrıntılı inceleyeceğiz. Şimdi 2.3 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Özellikle benim yükselişlerde gördüğüm şu arkadaşlar. Gala Token'ı o yüzden inceliyorum. Piyasa geriye çekildiyse kendini çok güzel, çok çabuk bir şekilde toparlayabiliyor ve çok ciddi anlamda güzel paralar kazandırabiliyor. Özellikle geçen hafta güzel para kazandırmıştı herkese. Yani şöyle bir yıllık bakalım hatta. Çok çabuk kendini toparlıyor. Yani şu yaşadığı yediği pumplardan sonra dumpları çok ani bir şekilde bence yemiyor. Hemen kendini toparlayabiliyor. Eğer içeride kaldıysanız sabırlı bir şekilde bekleyip kendinizi en güzel bir şekilde toparlayabileceğiniz coinlerden biri. Bence Bitcoin'in geri çekilişinde Gala'yı ilk fırsatta değerlendirin. Sonrasında Mana, Sand, Raka, Atlas, Starlink bunları mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Benim görüşlerimdir bunlar. Kimse alır satar, yani herkesin kendi kararı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu Gala'ya bence öncelik vermeniz gerekiyor eğer bu piyasayı takip ediyorsanız. Birçok borsada var. Şuna bakın arkadaşlar, 91 tane borsada listeleniyor. Coinbase'de var, değil mi? Binance'de var biliyorsunuz zaten. FTX borsasında. Yani çok güzel borsalarda var. Yüksek hacimli borsalarda var. O yüzden bence çok iyi tepkiler alıyor. Onun haricinde bakabileceğimiz bir internet sitesi olabilir. İnternet sitesine bakalım. Gala'yı bir de oradan bakalım. Bir oradan da değerlendirelim.
İnternet sitesine de baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten oynamak isteyeceğiniz blockchain oyunlarını yapmak. Önce eğlence, oyunlarımızda blok zincirinin görünmez olması gerektiğine inanıyoruz. Kendileri blockchain uzmanı olarak görselerde görmeseler de tüm oyuncuların keyif alabileceği basit bir oyun mekaniği kullanıyoruz. Topluluk kuralları birçok bir boşlukta oyun geliştirmiyoruz. Discord topluluğumuzda sürekli olarak etkileşim kuruyor ve varsayımları test ediyoruz. Girdikleri her oyunun tasarımlarını aldığı yönü şekillendiren bir vokal topluluğuyla inşa ediyoruz demiş. Şu çok önemli benim için. Zynga kurucu ortaklarından arkadaşlar. Bunun çok güzel bir sözü var. Ne demiş? Bunun tam anlamıyla internetin bir sonraki aşaması olduğunu düşünmeseydim bunu yapmazdım. Mülkiyete dokunan her şey burada olanlardan etkilenecek. Sanat, müzik ve dijital hayatı olan her şey bundan etkilenecek. Sahip olduğunuzu sandığınız ama gerçekte sahip olmadığınız, dijital olduğunu düşündüğünüz her şey işte devrim yaratacak olan şey budur. Mükemmel bir söz arkadaşlar. Mükemmel cümleler. Bu kafa yapısının buraya ortak olması işte Gala'daki gidişatın en büyük göstergelerinden arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.